Ey ölüm, habersiz geleceksin bir gün biliyorum. Dünya halen içimdeyken, heveslerim zirvedeyken, hiçbir işim bitmemişken geleceksin. Hazırlığım yokken, umutlarım çokken, belki ağaç, belki tokken geleceksin. Yalnız kalınca bir kabirde neler gerekir? Valize onları dolduramadan, kimseyle vedalaşmadan, son taksitleri yatırmadan, son sözlerimi diyemeden geleceksin. Müsait misin diye sormadan, yaşa başa bakmadan, son lokmayı yutmadan geleceksin. Yiğitleri yarsız bırakansın sen. Her yeni ölümle hayatın yalanlığını anlatansın sen. Madem ölüm, yatakta hanımın dizinin dibinde değil de, sahabe gibi Allah'ı razı etmek için koşarken atın üstünde ölmek lazım. Allah bizlere öyle bir ölüm, öyle bir son nasip eylesin. Yoksa sonsuz bir pişmanlık hiç kimsenin kaldırabileceği bir şey değildir.